İyi geceler makine severler. Tarihimiz 11 Ocak 2023 Çarşamba, şu an saatlerimiz 22:35. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda, Şırnak 0,62, Şanlıurfa 3,93, İzmir 10,97, İstanbul 10,73, Çorum 3,45, Çankırı 0,4, Çanakkale 7,32, Zonguldak 9,87, Yozgat 2,44, Yalova 11,52, Van -6,85, Uşak 5,48, Tunceli 0,76, Trabzon 5,05, Tokat -0,88, Tekirdağ 9,64, Sivas -0,65, Sinop 6,94, Siirt 2,1, Samsun 4,42, Sakarya 13,23, Rize -1,55, Osmaniye 9,48, Ordu -1,72, Niğde 0,44, Nevşehir 3,56, Muş -7,46, Muğla 4,44, Mersin 11,73, Mardin 1,84, Manisa 6,31, Malatya -5,97, Kırşehir 2,8, Kırıkkale 1,13, Kırklareli 8,88, Kütahya 5,82, Konya 5,71, Kocaeli 11,83, Kilis 3,13, Kayseri -0,99, Kastamonu 3,04, Kars -11,75, Karaman 3,02, Karabük 8,51, Kahramanmaraş 0,67, Iğdır -1,45, Isparta 4,19, Hatay -3,59, Hakkari -8,12, Gümüşhane -9,41, Giresun -9,3, Gaziantep -0,04, Eskişehir 5,95, Erzurum -8,18, Erzincan -7,39, Elazığ -4,17, Edirne 8,22, Düzce 12,44, Diyarbakır -1,01, Denizli 7,6, Bursa 9,02, Burdur 4,39, Bolu 6,9, Bitlis -5,81, Bingöl -2,03, Bilecik 5,38, Bayburt -9,9, Batman -2,11, Bartın 7,83, Balıkesir 5,98, Ağrı -7,92, Aydın 6,93, Artvin 0,18, Ardahan -15,24, Antalya 11,72, Ankara 8,16, Amasya -0,18, Aksaray 5,38, Afyonkarahisar 5,22, Adıyaman 3,87, Adana 11,01. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Düzce Perşembe kapalı 10,54. Cuma kapalı 9,11. Cumartesi kapalı 8,08. Osmaniye Perşembe kapalı 8,04. Cuma parçalı bulutlu 8,21. Cumartesi hafif yağmur 8,07. Kilis Perşembe kapalı 3,97. Cuma parçalı bulutlu 4,47. Cumartesi hafif yağmur 3,77. Karabük Perşembe kapalı 8,99. Cuma kapalı 7,85. Cumartesi kapalı 6,88. Yalova Perşembe hafif yağmur 10,19. Cuma kapalı 9,83. Cumartesi kapalı 8,63. Iğdır Perşembe az bulutlu -3,36. Cuma kapalı -2,36. Cumartesi parçalı az bulutlu -1,49. Ardahan Perşembe parçalı az bulutlu -14,69. Cuma kapalı -13,62. Cumartesi kapalı -12,99. Bartın Perşembe kapalı 5,75. Cuma kapalı 5,67. Cumartesi kapalı 4,76. Şırnak Perşembe kapalı 1,54. Cuma parçalı bulutlu 0,12. Cumartesi kapalı 1,92. Batman Perşembe kapalı 4,92. Cuma parçalı bulutlu 5,57. Cumartesi kapalı 7,53.
Kırıkkale Perşembe kapalı 1,0. Cuma kapalı 0,72. Cumartesi açık eksi 1,22. Karaman Perşembe kapalı 2,33. Cuma kapalı 2,72. Cumartesi parçalı bulutlu 2,28. Bayburt Perşembe kapalı eksi 7,58. Cuma kapalı eksi 5,81. Cumartesi kapalı eksi 7,24. Aksaray Perşembe kapalı 5,2. Cuma kapalı 4,17. Cumartesi az bulutlu 3,49. Zonguldak Perşembe kapalı 6,31. Cuma kapalı 5,76. Cumartesi kapalı 5,35. Yozgat Perşembe kapalı 2,3. Cuma kapalı 1,49. Cumartesi açık 0,71. Van Perşembe parçalı bulutlu eksi 5,49. Cuma kapalı eksi 5,98. Cumartesi parçalı bulutlu eksi 5,39. Uşak Perşembe kapalı 5,94. Cuma kapalı 5,19. Cumartesi parçalı bulutlu 6,45. Şanlıurfa Perşembe kapalı 3,97. Cuma parçalı az bulutlu 4,3. Cumartesi hafif yağmur 4,81. Tunceli Perşembe kapalı 2,35. Cuma kapalı 1,75. Cumartesi kapalı 2,16. Trabzon Perşembe kapalı 8,26. Cuma kapalı 7,46. Cumartesi kapalı 6,94. Tokat Perşembe kapalı 0,35. Cuma kapalı 0,18. Cumartesi parçalı az bulutlu eksi 1,0. Tekirdağ Perşembe kapalı 7,25. Cuma kapalı 7,24. Cumartesi kapalı 7,9. Sivas Perşembe kapalı eksi 0,54. Cuma kapalı eksi 0,27. Cumartesi parçalı az bulutlu eksi 1,25. Sinop Perşembe kapalı 8,37. Cuma kapalı 6,9. Cumartesi parçalı bulutlu 4,68. Siirt Perşembe kapalı 3,81. Cuma parçalı bulutlu 3,28. Cumartesi kapalı 4,86. Samsun Perşembe kapalı 9,82. Cuma kapalı 8,91. Cumartesi kapalı 7,0. Sakarya Perşembe kapalı 10,29.
Cuma kapalı 9,81. Cumartesi kapalı 8,61. Rize Perşembe kapalı 0,13. Cuma kapalı -2,32. Cumartesi kapalı -3,04. Ordu Perşembe kapalı 2,77. Cuma kapalı 2,37. Cumartesi kapalı 1,08. Niğde Perşembe kapalı 0,27. Cuma kapalı -1,41. Cumartesi parçalı bulutlu -1,05. Nevşehir Perşembe kapalı 2,98. Cuma kapalı 2,13. Cumartesi az bulutlu 1,38. Muş Perşembe kapalı -4,49. Cuma kapalı -3,87. Cumartesi kapalı -2,01. Muğla Perşembe parçalı bulutlu 4,22. Cuma hafif yağmur 5,04. Cumartesi hafif yağmur 5,91. Mardin Perşembe kapalı 2,38. Cuma açık 2,0. Cumartesi kapalı 4,33. Kahramanmaraş Perşembe kapalı 0,25. Cuma parçalı az bulutlu -1,03. Cumartesi hafif kar yağışlı -0,28. Manisa Perşembe parçalı bulutlu 6,46. Cuma hafif yağmur 7,19. Cumartesi kapalı 7,17. Malatya Perşembe kapalı 0,5. Cuma açık 0,62. Cumartesi kapalı 0,68. Kütahya Perşembe hafif yağmur 5,81. Cuma kapalı 5,87. Cumartesi parçalı az bulutlu 3,46. Konya Perşembe kapalı 3,96. Cuma kapalı 3,34. Cumartesi parçalı az bulutlu 2,74. Kocaeli Perşembe hafif yağmur 8,74. Cuma kapalı 8,16. Cumartesi kapalı 6,55. Kırşehir Perşembe kapalı 2,9. Cuma kapalı 2,32. Cumartesi açık 0,74. Kırklareli Perşembe kapalı 5,62. Cuma hafif yağmur 5,42. Cumartesi kapalı 6,17. Kayseri Perşembe kapalı 3,13.
Cuma parçalı bulutlu 1,61. Cumartesi az bulutlu 1,68. Kastamonu Perşembe kapalı 5,89. Cuma kapalı 4,75. Cumartesi parçalı az bulutlu 3,01. Kars Perşembe az bulutlu -10,93. Cuma kapalı -9,92. Cumartesi parçalı bulutlu -8,99. İzmir Perşembe parçalı az bulutlu 10,07. Cuma kapalı 9,66. Cumartesi parçalı bulutlu 10,75. İstanbul Perşembe kapalı 9,2. Cuma kapalı 9,5. Cumartesi kapalı 7,97. Mersin Perşembe kapalı 10,48. Cuma kapalı 10,81. Cumartesi kapalı 10,48. Isparta Perşembe hafif yağmur 2,99. Cuma hafif kar yağışlı 2,91. Cumartesi hafif kar yağışlı 3,67. Hatay Perşembe kapalı 0,34. Cuma kapalı 0,76. Cumartesi hafif kar yağışlı -0,88. Hakkari Perşembe parçalı bulutlu -6,28. Cuma parçalı bulutlu -6,44. Cumartesi parçalı bulutlu -5,17. Gümüşhane Perşembe kapalı -7,57. Cuma kapalı -6,65. Cumartesi kapalı -7,6. Giresun Perşembe kapalı -7,88. Cuma kapalı -8,76. Cumartesi kapalı -10,5. Gaziantep Perşembe kapalı 2,89. Cuma parçalı bulutlu 2,99. Cumartesi hafif yağmur 2,61. Eskişehir Perşembe kapalı 6,85. Cuma kapalı 5,33. Cumartesi kapalı 4,38. Erzurum Perşembe kapalı -5,18. Cuma kapalı -4,36. Cumartesi parçalı az bulutlu -4,0. Erzincan Perşembe kapalı 0,86. Cuma kapalı 0,18. Cumartesi parçalı bulutlu -0,46. Elazığ Perşembe kapalı 1,15. Cuma parçalı az bulutlu 1,28. Cumartesi kapalı 1,36. Edirne Perşembe hafif yağmur 6,23.
Cuma kapalı 5,76. Cumartesi hafif yağmur 6,81. Diyarbakır Perşembe kapalı 3,26. Cuma parçalı bulutlu 3,97. Cumartesi kapalı 5,85. Denizli Perşembe kapalı 7,98. Cuma hafif yağmur 8,05. Cumartesi hafif yağmur 9,58. Çorum Perşembe kapalı 3,45. Cuma kapalı 3,07. Cumartesi az bulutlu 1,63. Çankırı Perşembe kapalı 2,17. Cuma kapalı 0,7. Cumartesi parçalı bulutlu -0,45. Çanakkale Perşembe parçalı bulutlu 4,94. Cuma kapalı 5,44. Cumartesi kapalı 5,66. Bursa Perşembe hafif yağmur 6,82. Cuma kapalı 5,91. Cumartesi parçalı bulutlu 5,14. Burdur Perşembe hafif yağmur 3,66. Cuma hafif yağmur 4,22. Cumartesi kapalı 6,31. Bolu Perşembe kapalı 6,44. Cuma kapalı 4,44. Cumartesi kapalı 3,71. Bitlis Perşembe kapalı -3,78. Cuma kapalı -4,06. Cumartesi kapalı -3,2. Bingöl Perşembe kapalı -0,4. Cuma kapalı 0,37. Cumartesi kapalı 0,61. Bilecik Perşembe hafif yağmur 5,84. Cuma kapalı 3,89. Cumartesi kapalı 2,92. Balıkesir Perşembe kapalı 7,04. Cuma kapalı 6,96. Cumartesi parçalı bulutlu 7,52. Aydın Perşembe parçalı bulutlu 8,67. Cuma kapalı 7,69. Cumartesi kapalı 7,45. Artvin Perşembe parçalı bulutlu 0,88. Cuma kapalı 1,05. Cumartesi kapalı 1,76. Antalya Perşembe hafif yağmur 11,8. Cuma hafif yağmur 11,61. Cumartesi hafif yağmur 13,91. Ankara Perşembe kapalı 5,61. Cuma kapalı 4,81. Cumartesi kapalı 4,02. Amasya Perşembe kapalı 7,3.
Cuma kapalı 7,5. Cumartesi parçalı az bulutlu 5,89. Ağrı Perşembe parçalı az bulutlu -7,16. Cuma kapalı -5,78. Cumartesi parçalı bulutlu -5,28. Afyonkarahisar Perşembe hafif yağmur 5,12. Cuma kapalı 5,54. Cumartesi kapalı 5,13. Adıyaman Perşembe kapalı 4,41. Cuma az bulutlu 4,23. Cumartesi hafif yağmur 4,79. Adana Perşembe kapalı 9,1. Cuma kapalı 8,74. Cumartesi kapalı 8,16. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, 3. Karaman, Hava Kalite İndeksi, 2. Bayburt, Hava Kalite İndeksi, 3. Aksaray, Hava Kalite İndeksi, 2. Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, 2. Yozgat, Hava Kalite İndeksi, 2. Van, Hava Kalite İndeksi, 3. Uşak, Hava Kalite İndeksi, 2. Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, 2. Tunceli, Hava Kalite İndeksi, 1. Trabzon, Hava Kalite İndeksi, 2. Tokat, Hava Kalite İndeksi, 2. Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, 2. Sivas, Hava Kalite İndeksi, 2. Sinop, Hava Kalite İndeksi, 2. Siirt, Hava Kalite İndeksi, 2. Samsun, Hava Kalite İndeksi, 2. Sakarya, Hava Kalite İndeksi, 5. Rize, Hava Kalite İndeksi, 2. Ordu, Hava Kalite İndeksi, 2. Niğde, Hava Kalite İndeksi, 2. Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, 2. Muş, Hava Kalite İndeksi, 2. Muğla, Hava Kalite İndeksi, 2. Mardin, Hava Kalite İndeksi, 3. Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, 2. Manisa, Hava Kalite İndeksi, 1. Malatya, Hava Kalite İndeksi, 2. Kütahya, Hava Kalite İndeksi, 2. Konya, Hava Kalite İndeksi, 2. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, 1. Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, 2. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, 2. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, 2. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, 2. Kars, Hava Kalite İndeksi, 2. İzmir, Hava Kalite İndeksi, 4. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, 3.
Mersin, Hava Kalite İndeksi, 2. Isparta, Hava Kalite İndeksi, 2. Hatay, Hava Kalite İndeksi, 2. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, 2. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, 2. Giresun, Hava Kalite İndeksi, 2. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, 3. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, 2. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, 2. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, 3. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, 3. Edirne, Hava Kalite İndeksi, 1. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, 5. Denizli, Hava Kalite İndeksi, 1. Çorum, Hava Kalite İndeksi, 2. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, 2. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, 2. Bursa, Hava Kalite İndeksi, 3. Burdur, Hava Kalite İndeksi, 2. Bolu, Hava Kalite İndeksi, 2. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, 2. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, 2. Bilecik, Hava Kalite İndeksi, 2. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, 1. Aydın, Hava Kalite İndeksi, 2. Artvin, Hava Kalite İndeksi, 2. Antalya, Hava Kalite İndeksi, 2. Ankara, Hava Kalite İndeksi, 3. Amasya, Hava Kalite İndeksi, 3. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, 3. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, 2. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, 2. Adana, Hava Kalite İndeksi, 3. Düzce, Hava Kalite İndeksi, 1. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, 3. Kilis, Hava Kalite İndeksi, 3. Karabük, Hava Kalite İndeksi, 2. Yalova, Hava Kalite İndeksi, 2. Iğdır, Hava Kalite İndeksi, 2. Ardahan, Hava Kalite İndeksi, 1. Bartın, Hava Kalite İndeksi, 1. Şırnak, Hava Kalite İndeksi, 2. Batman, Hava Kalite İndeksi, 4. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Saygılarımla.